Şanlıurfa'da asrın felaketinde yıkılan ya da ağır hasar alan 71 okulun yerine 140 yeni okul yapılıyor. İnşası tamamlanan 84 okul yeni eğitim öğretim yılına hazır. Haliliye ilçesindeki Şair Nabi Ortaokulu'nda bulunan muhabirimiz Ahmet Hamdi Çiçek detayları aktaracak.
6 Şubat depremlerinden etkilenen 11 ilden olan Şanlıurfa'da depremin hemen ardından eğitim yatırımları da hızlı bir şekilde başladı. Şanlıurfa'da son bir yıl içerisinde 151 yatırım projelendirdi ve 140 okulun inşasına başlanıldı. 84 okul ise 2024 ve 2025 yılı eğitim öğretim yılına hazır hale getirildi. Bizler de bu hazır hale getirilen okullardan Haliliye ilçesine bağlı Şair Nabi Ortaokulu'ndan yayınımızı gerçekleştiriyoruz. Kameraman arkadaşım da gösterdiği gibi okulda tüm detaylar düşünüldü. Şanlıurfa'da bu yıl 753.782 öğrenci eğitim öğretime merhaba diyecek ve ders başı yapacak. Şanlıurfa'da ayrıca bu yıl 66.000 öğrenci okul öncesi eğitimine başlayacak. 74.000 öğrenci ise birinci sınıfa bu yıl başlayacak. Şanlıurfa'da depremin hemen ardından yapılan hasar tespit çalışmalarında 71 okul ve eklentisinin ağır hasarlı olduğu belirlendi ve bu okullar için yıkım kararı gerçekleştirildi. Hasar tespit çalışmalarında 34 okulun ise orta hasarlı olduğu tespit edildi ve 140 okul için inşaat çalışmaları başladı hızlı bir şekilde. 84'ü de bu yıl tamamlanarak eğitim öğretim yılına hazır hale getirildi. Okulda olası kazaları da önlemek amacıyla her türlü güvenlik tedbiri de düşünülmüş durumda. Sınıflar hazır hale getirildi ve pazartesi ilk ders zilini öğrencileri bekliyor bu okul. Şanlıurfa'da ayrıca 56 okul 802 dersliğinde inşaat çalışmaları devam ediyor ve bu okulların da yıl sonuna kadar bitirilmesi hedefleniyor. Teknolojik altyapıya uygun modern okul ve sınıflarda eğitim görebilmeleri için öğrencilerin tüm imkanlar seferber edilmiş durumda. Şanlıurfa'da bu yıl 753.782 öğrenci eğitim öğretime merhaba diyecek ve ders başı yapacak. Ayrıca 2555 okulda 28.000 öğretmen de eğitim öğretim hizmetlerinde görev alacak. Dediğimiz gibi Şanlıurfa'da depremin hemen ardından 140 okul için inşaat çalışmaları başladı ve bu okullardan 84'ü 2024-2025 eğitim ve öğretim yılına hazırlandı ve pazartesi günü çalacak ilk ders ziliyle beraber öğrenciler yeni okullarında eğitim öğretime başlayacak. Sözü şimdi Şanlıurfa'dan merkeze bırakalım.